Herkese merhaba New State severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar New State'te hesaplar arasında geçiş yapma, hesap değiştirme, hesap silme, hesap bağlantısı kaldırıp ekleme gibi şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Discord sunucumuzda bazen hesaplar arasında geçiş yaparken sıkıntı yaşayanlar, hesaptan çıktığı zaman geri giremeyenler, yani hesabının silinmiş olduğunu görenler falan gördüm arkadaşlar. Bunun için bir açıklık, bir netlik getirmek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan hesaptan çıkış yapmak için oturumu kapat seçmesine tıklayın. Hesabı sil butonuna basarsanız hesabınız silinir. İki bağlantısı varsa bir bağlantısını direkt siler. Silmek için de arkadaşlar bir 6-7 gün ister iki bağlantısı varsa, tek bağlantısı varsa direkt siler. Buradan arkadaşlar hesabı silmeyeceğim. Mesela diyelim ben şu an Google Play'den bağlanıyorum. Facebook kaldıracağım. 10 saniye bekle diyor arkadaşlar. Hesaplar arası geçişte birazdan göstereceğim. İlk önce hesap bağlantı kaldırmayı falan diyor buradan. Buradan bağlantıyı kaldır diyorum. Direkt kaldırdı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bağlantı eklemek de yine çok basit. Şimdi arkadaşlar genelde hani Google Play arasında hesap geçişi yaparken çok kolay yani geçiş yapabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim yine. Ama Facebook geçişi yaparken çoğu arkadaşımız ya oyunu verilerini silip yeniden giriyormuş veya oyunu sil yükle yapıp yeniden girip yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar onu göstereceğim. İlk olarak oturumu kapat diyoruz buradan. Oturumu kapat dedikten sonra arkadaşlar buradan çıkacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak buradan Facebook'a gelip buradan hiçbir şey yapmayın. New State'te PUBG Mobile'deki gibi Facebook'tan çıkış yap, öyle yap, böyle yap olmuyor. Buradan arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Buradan Google Chrome'a giriyoruz. Buradan bekleyin. Buradan Facebook yazıyoruz, giriyoruz. Bunu yeni sekme üzerinden aç diyeceksiniz arkadaşlar. Grup yeni sekmesinden aç diyeceksiniz. Yoksa uygulamaya atıyor çünkü. Mesela burada herhangi bir hesaba geçmek için ben PUBG New State'e geçeceğim. Ben hesapları daha önceden girdiğim için şu an girmiyorum. Siz yani buradan çıkış yapıp mesela böyle çıkış yapıp hesap ekleyin ya da kaydolun. Öyle giriş yapacaksınız arkadaşlar. Şu Volkan Kapçak olan bağlantısını deminden kaldırdım zaten. En alttaki Volkan YouTube falan bir şey yazıyor. En üsttekine tıklıyorum.
Facebook hesabınız yoksa oradan hesap oluşturup yine girebilirsiniz. Şimdi oluşturduktan sonra arkadaşlar buradan çıkıyorum. New State'e girelim. Evet arkadaşlar, New State'e girdik. Buradan başlamak için dokun diyoruz. Facebook ile oturum aç diyoruz. Bakın. Devam et deyin buradan. Hesap değiştirdiğimiz için. Normalde hani çıkmadıysa önceki hesaba yeniden atması lazım. Şimdi girmesi lazım. Bakın Osmanlı 77 diye bir hesaba attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yaparak hesaplar arasında geçiş yapabilirsiniz. Google Play zaten çok basit. Hani onu da yaparsınız diye düşünüyorum zaten. Çok basit o. Geçiş yapıyorsunuzdur zaten. Hani şu an sadece Facebook, Google Play, Google ve misafir olarak oturum açabiliyoruz. İleride hani başka platformlar gelirse ve uygulama üzerinden yapamazsanız şey var. Yani o Google üzerinden girip yeni grup sekmesinden açıp yapabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz hani her şeyde buradan hemen ben de gireyim kendi hesabıma. Her hesap değiştireceğimiz zaman böyle Google'a girip gir çık mı yapacağız yani. Çok uzun sürer. Çok işimizi alır yani biz rank kasan adamız falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu kadar zaman harcamak istemiyor olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar onu da göstereyim. Evet arkadaşlar. Bakın Google'dan girdik gördüğünüz gibi. Google'dan girdiğimiz Facebook'a bakın en üst köşede 3 nokta var. Buraya geliyoruz. Ana ekrana ekle diyoruz. Buradan Facebook yazmış. Ben Facebook yazmayacağım. Buradan Facebook hesap yazayım. Ekle diyelim. Ekliyoruz. Sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Facebook hesap diye sekmemiz eklendi. Artık hani şu normal Facebook'tan hesap değiştiremeyeceğimiz için bu Facebook'a tıklayarak direkt Google Chrome üzerinden otomatik olarak giriş çıkış yapabiliriz. Video bu kadardı arkadaşlar. Daha sonra Twitter falan gelir mi oyuna bilmiyorum. Twitter üzerinden giriş yapma falan gelir mi bilmiyorum. Facebook üzerinden giriş yapamayan arkadaşlara böyle yapabilirsiniz. Hesap silme, bağlantı kaldırmayı da gösterdim daha demin. Bağlantı eklemek için de zaten yine aynı yerden ekleyebiliyorsunuz. Facebook'un üzerine tıklayıp. Videom bu kadardı arkadaşlar. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmına Discord adresimizi de bıraktım. Oraya gelip rank kasmak için arkadaşınız falan yoksa oradan oynayabiliriz. Ekibe ve klana da alımlar var arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Şimdilik videom bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.